Herkese merhaba. Umarım bugün iyisinizdir. Bugün de sizlerin çok seveceği bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki her hafta day trade veya canlı trade videoları çekmekteyim. Belki de Türkiye'de bunu tek yapan analistlerden bir tanesiyim. Ve sizlere her çekmiş olduğum videoda farklı bir taktik, farklı bir teknik göstermekteyim. Ve maalesef bazı arkadaşlarımız bu teknikleri deneyemiyor. Çünkü evlerinde bilgisayar yok. Maalesef telefonla işlem açmak zorunda kalıyorlar. Her zaman diyorum, telefonla işlem açmak çok tehlikeli. Ama tabii ki de bazı taktikler var. Bu taktiği düzgün bir şekilde kullanırsan, düzgün bir şekilde işlem açarsan, sabırlı olursan çok net bir şekilde kar alırsın. 4 gündür telefon üzerinden işlem açıyorum. 200 dolar maliyetle toplamda 2700 dolar bir para kazandım. Hatta bunu Telegram grubunda da paylaştım. O günden bugüne toplamda 8 tane işleme girdim ve 8 tane işlemde hiçbir şekilde stop olmadım. Ve ben bu 4 günden beridir ne grupta işlem paylaşıyorum ne de bilgisayarın başına oturup işlem yapıyorum. Tamamen kendimi telefona adapte ettim ve telefondan tekniğimi geliştirmeye çalıştım. Aslında hepinizin bildiği şeyler ama birazcık teferruatı var. Bu teferruatını göstereceğim. Bir tane canlı trade yapacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Bu trade üzerinde neleri yanlış yaptınız, neleri doğru yaptınız bunu göstereceğim. Ve bu videonun sonunda çoğunuz artık telefondan işlem açtıktan sonra para kazanmaya başlayacaksınız. Belki likit olmayı artık unutacaksınız. Çünkü likit olmak olayını kafanızdan atmanız lazım bir şekilde. Olumsuz olursanız gerçek anlamda kazanç sağlayamıyorsunuz. Şu anda ekranda benim yaklaşık 8 günden beri girmiş olduğum işlemler gözüküyor. Şimdi canlı trade yapacağız. İlk defa telefondan şey yapacağım. Ekran kaydı alacağım. Çözünürlük falan nasıl olur bilmiyorum. Bu yüzden çözünürlük kötü olursa affınıza sığınıyorum. Videolarımı başından sonuna kadar izlemek, kanala abone olmak ve bildirimleri açmak kendinize bir yatırım tavsiyesidir. Videolarımı beğenerek ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Biliyorsunuz ki her hafta sadece beni destekleyenlerden, yani sadece YouTube'da yorum yapanlardan ve beğeni yapanlardan, Twitter'da her tweetime gelip destekte bulunanlardan bir kişinin kasasını 2x yapıyoruz. Bugün de Batuhan kardeşimizin kasasını 2x yapmaya karar verdik. Kendisinin bilgisayara ihtiyacı varmış. Biz de bu kardeşimiz için bilgisayar almak için işlem açacağız ve biz bu kardeşimize bu hafta istediği bilgisayarı vereceğiz. Hepinizin dualarını bekliyorum. Hadi o zaman başlayalım isterseniz. Bu videoya 750 beğeni gelirse telefonda yeni bir taktik videosu gelebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun.
O zaman Bismillah diyelim ve başlayalım. Allah'ım, hayatımda ilk defa telefondan video çekiyorum. Çok heyecanlıyım. Şu an karşımda MEXC Global'in trade bölümü bulunmakta. Tabii ki de ilk başta reklamımızı yapmazsak olmaz. Biliyorsunuz ki Telegram grubunda gün aşırı şekilde sinyaller paylaşmaktayım. Ve bu sinyalleri sizlere ücretsiz bir şekilde vermekteyim. Tabii ki de ücretli gruplarımız da bulunmakta. Ücretli gruba gelmek istiyorsanız da bakın burada Batıkan'ın linki bulunmakta. Batıkan'la iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar MEXC Global'de ben %0.02 komisyonla işlem açmaktayım. Bakın şunu söylüyorum. Bir trader için sermaye çok önemli. 10 dolarlık işlem açıyorsan senden 1 dolar komisyon alan borsaya değil 1 sent alan borsada işlem açmak zorundasın. Şu anda dünyanın baya baya en az komisyon ücretini alan borsa MEXC borsası. Bu yüzden işlemlerimin hepsini de MEXC'ten açıyorum. Benim hem grubuma gelmek için hem de MEXC'te win-win yapmak istiyorsanız arkadaşlar videomun hemen altında sabitlenmiş yorumda benim MEXC Global linkim bakın bulunuyor. Kaldıraç işlem copy trade grubuma gelmek istiyorsanız buradan MEXC Global linkine tıklayın. Kayıt ol KYC onayla. Buradan sana 20 dolar para veriliyor. Bu parayı değerlendir. Güzel işler yaparsın. Burada Twitter adresim bulunmakta. Unutmayın, Twitter'da her hafta bir tane arkadaşımızın kasasını 2x yapmaktayız. Hepinizi Twitter takibi bekliyorum arkadaşlar. Yani her şey burada. Açıklama kısmında Twitter, Instagram, Telegram grubunun linki bulunmakta. MEXC Global grubunun linki bulunmakta. Gelin kaydolun. Hadi başlayalım. Şimdi MEXC Global'i açtık en baştan. Şu an karşımda Dogecoin bulunmakta. Tabii ki Dogecoin dün çok güzel para kazandık bu arada. Cidden güzel para kazandık. Şimdi sizlerle birlikte güzel bir işlem açacağız. Hemen taktiğimizleri göstereceğim. İlk başta ne yapıyoruz biliyor musunuz? Piyasanın durumuna bakacağız. Piyasanın durumuna nasıl bakacağız? Sen telefondasın. Telefondan maalesef USD dominans falan vesaire yapamayacaksın. Yani bunu biliyoruz. Bu yüzden ne yapacağız? Bitcoin'e bakacağız. Niye? Çünkü kripto paraların anası Bitcoin'dir. Hani atıyorum, örnek vermek gerekirse şunu yapmış olsaydın derdim ki kardeşim hani borsa, döviz, forex ile uğraşıyorsun desem hani birine short birine long diyebilirsin. Çünkü bunlar ayrı ama kripto parada öyle değil. Kripto parada Bitcoin ne yapıyorsa altcoin'ler de onu yapıyor. Hani Bitcoin yükseliyor, altcoin'ler <laughs> yükselmiyor. Bitcoin düşünce altcoin'ler düşüyor. Şu an öyle bir dönemdeyiz. Hani para kazanmak gerçekten çok zor. Bu yüzden doğru taktikler geliştirmeniz lazım. Şimdi önce bir Bitcoin'e bakalım isterseniz. Bitcoin nerede? Bitcoin burada. Bakın arkadaşlar, cidden çok basit. Gerçekten, ama çoğu arkadaş maalesef bunu yapmıyor. Hemen buradan bakın grafiğe giriyorsunuz. Grafiğe girmek çok basit. Grafiğe girdiniz arkadaşlar. Burada nerede abi? Şuradan bir bakalım. Nerede bir bakalım? Heh, burada. Burada Bollinger Band'ını açmanız lazım. Bakın arkadaşlar, şurada Basıyorum. Bol yazan yere basın. Bak, Bollinger Bandı yazan yere basın. Tamam mı? Bollinger Bandı'na 15 dakikalıkta bakacaksınız. İşlemlerinize elinizden geldiğince 5 dakikalık ve 15 dakikalık grafiklerde bakın. Bunlar en iyi grafiklerdir. Bu grafikler size en iyi oranı kısa vadede verirler. Uzun vadeci bir işlem yapmıyorsun sen. Kısa vade işlem yapıyorsun. Trade yapıyorsun değil mi? Bu yüzden kısa vade için 15 dakikalığa bak. 15 dakikalıkta şuna çok dikkat edeceksin kardeşim. Bak, sarı çizgi, şu an görmüş olduğun sarı çizgi senin long girebileceğin bölge. En üstteki mor çizgide senin short girebileceğin bölge. Orta bandın üzerindeyse, yani EMA'nın üzerinde şu mavi çizgiyi görüyorsun. Mavi çizginin üzerindeyse büyük bir ihtimal long devam edecek. Onun altındaysa short olacaktır. Bunu asla unutma. Bu birinci. Tamam mı? Arkasından burada RSI var kardeşim. RSI'yi açacaksın. Bak. RSI, buradaki RSI biraz daha farklı. Tabii ki de RSI mantığı biraz daha farklı. Bu yüzden burada hem MACD hem RSI açacaksın. Şimdi RSI'da elinden geldiğince şu, bak burada bir mor bir çizgi var, gördün mü? Bu mor çizginin yukarı doğru kendisini bütün çizgilerin üzerinde atması lazım long pozisyon girmen için. Buradan MACD'nin alttan yukarı doğru kırılım yapması lazım ve altındaki kırmızıyı kırması lazım, yukarı çıkması lazım mavi çizginin. Burayı anladık değil mi? Hemfikiriz. Ne yapacaktık arkadaşlar? Sarı çizgide long gireceğiz. Pembe çizgide short gireceğiz. Orta bandın üzerinde ise long gireceğiz. Orta bandın altında ise short gireceğiz. RSI'da pembe çizgimiz, yani şuradaki pembe çizgi bütün çizgilerin üzerinde olacak. Aynı zamanda şuradaki MACD çizgisi de mavi çizgi kırmızı yukarı yönlü kıracak ve yukarı doğru çıkacak. Long olması için. Ve şu an piyasaya baktığımızda ne görüyoruz abi? Şu an long bir piyasa görüyoruz değil mi? O zaman ne olacak? Piyasada bir yükseliş olma ihtimali var. Ve biz bu 15 dakikalık piyasada yükselişi değerlendireceğiz. Hemen ne yapıyoruz? Grafiklere giriyoruz. Burada grafiklerde değişime giriyoruz abi. Değişimden elimden geldiğince patlayabilecek doğru bir kripto arayacağız. Abi şu senin burada elinde bir sürü kripto para var bak. Hepsini burada sana sunmuş. Ama benim sana önerim şudur. Elinden geldiğince şu alevlerden uzak dur. MEXC bunu özellikle yapıyor. Alevleri koyuyor işlem açın diye. Ama onlara girmeyin. Onlar çok riskli. Bilginiz olsun. Alevli olanlar çok riskli. O demek volatilite çok yüksek olduğunu anlamına geliyor arkadaşlar. Bu yüzden bunlara girmeyin. Hemen ne yapıyoruz abi? Buradan benim şahsi görüşüm. Tabii ki de sen nasıl dersen. Eğer alevi bitmiş bir, yani şu an alev mesela bak alev görüyorsun. Alevli ve aynı zamanda volatilitesi çok yüksek olan ve çok düşmüş bir kripto para varsa 15 dakikalıkta o işleme long denenebilir. Mesela ben kasa bir gireceğim, bakacağım. Kasın durumu neymiş? Kas 15 dakikalıkta long gözüküyor. Ve RSI yükseliş gözüküyor. MACD'de yükseliş gözüküyor. Bak MACD'ye bakıyorsun, kırılmış yukarı çıkıyor. RSI yukarı çıkıyor. Ve burada orta bandı yukarı doğru kırmış ama orta bandın üzerinde bir kapanış yapmamış. Bu yüzden bu işleme girmek Sağlıklı değil. Ne yapıyoruz? Girmiyoruz. FOMO'ya kapılmıyoruz. Hemen başka bir işleme bakıyoruz. Başka bir işleme geldik. Burada mesela SXP'ye bakalım abi. SXP şu anda nerede duruyor? Long'da duruyor mesela. Şu an long girebileceğimiz bölgede. Ne yapıyoruz abi? Biz bu SXP'ye, hatta şu an piyasa emri bile girebiliriz bence SXP'ye. Hemen geliyoruz abi. Bak şunu asla unutma. Bir işlemde likit olma ama stop olabilirsin. Bu sorun değil. Hani o işlemden %10 %20 almaya çalış. Şimdi sen geliyorsun bunu. Ben genelde 10x falan girerim. 20x girerim. 40x girerim. Ben bazen 100x bile işlem açıyorum. Haberiniz olsun ama benim gibi olmayın. Bu işleme piyasa emri girebilirim ben. Büyük bir ihtimalle. Evet, bu işleme piyasa emri girilebilir. Girerim arkadaşlar ve şu anda işleme girdik. Bakın eğer işin varsa, anlıyor musun? İşin varsa o an piyasaya bakamayacaksan, hani stopla koymak istemiyorsun ama işlemin de elinde kalmasını istiyorsun. Ne yapman lazım? Bak burada otomarjin ekleme var. Buna basacaksın abi. Otomarjin ekleme yapacaksın. Şimdi geliyoruz şuraya. TPSL'ye. Kar al kısmına yüzde yapıyorum. Ben genelde yüzde yapıyorum arkadaşlar. Ben öyle olaya pek girmiyorum. Ben genelde benim maksimum aldığım %10'dur. Ben her zaman %10'u muhakkak alırım abi. Her zaman alırım. Tetik fiyatında benim her zaman %2'dir. Tabii ki de yüksek işlemlerde. Tabii ki de buna %5 gireceğim. Bunu onayla diyorum abi. Hemen tutuyorum. Bak şu an %2 oldu bile. Yükselişe başladı arkadaşlar. Ve şu an yükseliş devam edecek büyük bir ihtimalle. Hadi gelin başka bir kripto para bulalım. Bir tane daha bulalım. Şu an bakıyoruz. Bak gördün mü? Sarı çizginin hemen altında long girdim. Bak ama tam dibinde girdim. Hani bu burada olsaydı girmezdi. Mesela az önce kasa niye girmedik? Kas çünkü daha kapanış yapmamış. Orta bandı yukarısı tam ortasında kalmış. Hani işleme girebilecek bir bölge yok. İşleme ortasından girme. Ya en alttan short long gireceksin ya en üstten en tepeden short gireceksin. Tepki bölgesini bekleyeceksin. Hemen ne yapalım? Başka bir işlem bakalım. Şuradan USD'ye geldik. Hani bakalım ne var, ne bulabiliriz? Hani ne görebiliriz? Tanıdık bir kripto para var mı? CFX var mesela bak. CFX ne olmuş? Bak tam buradan yükselişini yapmış abi. Bitmiş artık bu kripto. Buna girilmez mesela. Hani başka bir işlem bakalım. Mesela burada tanıdığım DDX var mesela. DDX'e girilir mi? Bak DDX mesela şu an girilmez. DDX'e giremezsin. Niye bak görüyor musun? Hani tam ortada. Nerede olduğu bellisiz şu anda. Bu işlem long olabilir, short olabilir, bilemezsin. Başka bir işlem bakıyoruz. Mesela bilinen bir işlem. XRP mesela. XRP mesela şu anda arkadaşlar girilebilir mi? Girilemez. Çünkü tam pembenin üzerine değil şu an. Tam onun dibine değil. Dibinde olsaydı ben bir short denerdim onu ama değil. Ama buraya bir emir verebilirsin mesela. Mesela ne yaparsın abi? Dersin ki kardeşim MACD'ye bakıyorum. MACD'de bu artık sarı çizgi, mavi çizgi kırmızının altına düşmüş. RSI yavaştan aşağı düşmeye başlıyor. O zaman derim ki ben buna tam da ben ne yaparım? Buna gelirim böyle 49.90'dan bir short emri veririm arkadaşlar. Bak bir short emri 49.90'dan veririm. Ne yapıyoruz? Buraya geliyoruz. Bak 49.90'dan short emri veriyoruz. Limit yap, bak limit yapıyoruz. Short emri veriyoruz. 49.90'ın gelmesini bekleriz. Ben burada bu işleme açıkçası tam tamına 75x girerim.
Hatta bak şu an 75x yapıyorum ben bu işlemi. Hemen buradan bak gelişmişe geliyorum. Kar alma yapıyorum. Short işlemde kar alma yapıyorum. %10 yapıyorum. Stopumu da %2 yapıyorum. Niye %2 yapıyorum abi? Çünkü bu işlem riskli bir işlem ve biz bu işlemi risksiz bir şekilde stop olmayacak şekilde tutuyoruz. Şu anda 49.90 maksimum çıkabileceği nokta şu anda Bollinger bandında. Hemen shortumuzu açıyoruz bu işleme ve limitimizi verdik arkadaşlar ve bu işlemi bekliyoruz. Şu anda açık emirlerde XRP gözükmekte. Bu işlemler tabii ki zaman alacak. Bir anda işlem kar vermez. Bunu asla unutmayın. %2, %5 rahat görürsünüz ama biraz da düşebilir, yükselebilir. Ama net yükselecektir yani çünkü girdiğiniz nokta tam da giriş noktası. Bollinger Bandı'nın giriş noktaları. Yani atıyorum CXP'yi hani bazen eksi 4'te görebilirsiniz. Bazen artı 6'da görüyorsunuz. Az önce mesela artı 4'e kadar çıktı. Ve çıkabilir, daha devam edebilir yani. Hemen geliyorsun bakıyorsun burada. Bak ben ne demişim burada? Tam da bak dibinden girmişiz, gördün mü? Hani buradan bu işleme atıyorum sana 75x girsen direkt buradan kaç x'in vardı? %30'un vardı mesela senin burada. Atıyorum yani. Çünkü dip. Oraya stopunu da koyarsın. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsın. Hani çok basit bir mantık. Aşırı basit bir mantık. Hani kullanırsan bu işlemi çok kolay kar alabilirsin. Buradan bunu deneyebilirsin yani, tamam mı? Bir de şöyle bir durum var. Ben kasamda MX token çok tutuyorum. MX token'ın da hem vadeli de işime yarıyor hem de ileri zamanda yükseleceğini düşünmekteyim arkadaşlar. Hatta şöyle bende yaklaşık 2000 tane MX token var, 75.000 TL'lik. İsteyen arkadaşlarımız MX token'da alabilirler. Bilginiz olsun. Bu işlem büyük bir ihtimal TP verecek ama ya bunu beklersek video bayağı bir uzayacak. Hani gerek yok bu kadar uzamasına. Bu işlem TP verir zaten. İşleme bakabilirsiniz. %100 TP verecek bir işlem. İşlemlerden %10, %20 kar alıp kapatabilirsiniz. Eğer işlemi dibinden girdiyseniz veya tavandan girdiyseniz otomarjin eklemeyi açabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Dikkatli olduğunuz şekilde sorun olmayacaktır arkadaşlar. Bundan eminim, bilginiz olsun. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz diyorum arkadaşlar. Bay bay. Unutmayın, Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Telegram grubunda sinyaller paylaşıyoruz. Twitter'a hepinizi bekliyorum. Instagram'a bekliyorum. Linklerimiz aşağıda ve mexc Global'den kesinlikle kaydınızı yaptırın. Oradan KYC onaylayarak işlem açın arkadaşlar. Orası gerçekten işlem açılacak bir bölge. %0.02 resmen TP alıyor. Bu arada XRP işlemine girdik arkadaşlar. Çok iyi. XRP işlemine şu an girdik. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Unutmayın, yatırım tavsiyesi vermiyoruz ha. Bunu hep ben söylüyorum ama yani anlaşılıyor bu.